Arkadaşlar merhaba. Sülüs müstakil harflerden devam edeceğiz çalışmaya. Şöyle bir satır çizgimizi çizelim ve bugün kef ve lamın birlikte, ikisini birlikte yazılımını inşallah çalışmaya gayret edeceğiz. Evet, bir elif tarifimiz vardı. Sülüs müstakil harflerde aynı elif tarifi gibi, yani sanki dik bir çizginin solundan başlayıp sağına geçmek şeklinde bir tarif vermiştik elif için. Şöyle 7 nokta kadar yukarıdan başlıyoruz arkadaşlar. Kalemimiz dik çizginin solunda ve 75 derecelik bir açıyla buradan hareketle başlıyoruz. Çizginin solundayız ama sağına doğru yavaş yavaş geçişimiz var. Acele etmeden. Şu anda ünsü ucum neredeyse çizginin solunda tamamı, evet şu anda solundayım. Oradan da tekrar dikleştirmek suretiyle çizginin başlangıç tepe noktası ve ucu aynı dik çizginin hizasında olmak kaydıyla gelmiş oluyoruz. Böylece çizgimizi ne yapıyorduk? Yarım nokta kadar sola yatırmış oluyor idik. Şimdi kef harfinin yazılımındayız. Kef harfi arkadaşlar, kef ve lamın arasındaki tek fark biliyorsunuz derinlik farkı. Genişlikleri aynı. Bu kef harfi B harfi gibi bir çanak yapısına sahip. O yüzden buradan çıkarken fazla derine gitmeden bir noktalık bir derinlik yapacağımızı hesaplayarak inmemiz lazım. Kalemim yine 75. Buralarda çok özel bir farklı bir açı yok. Şöyle biraz kuvvetlendirelim. 75 koruyarak aşağı doğru iniyorum. İçerisi 5 nokta olacağına göre, yani dönüş içinde 1,5 nokta kadar bir paya ihtiyacım olacağına göre yaklaşık 3,5 nokta sonunda inişimi tamamlamış ve dönüşe hazır bir pozisyona gelmiş olmam gerekiyor ki şu anda yaklaşık 3,5 noktalık bir mesafeyi kat ettiğimi düşünüyorum. 1, 2, 3,5. Evet, dönüş için hazırız. Zemine de oturdu. Zaten çizginin yönü de değişti. Aşağı iniş yönünde değil artık sola doğru dönüş yaptı ve şu anda yukarı dönmeye hazır. Burada bir parça belki bir mikron şöyle hafifçe bir oturmayı sağlamlaştırmak açısından zemine oturttuktan sonra artık dönüşümüzü gerçekleştirebiliriz. Dönüşte B'de olduğu gibi yine dairesel bir hareketi düşünebiliriz burada. Bir dairenin etrafında dolaşıyormuşuz gibi. Evet. Bir dairenin etrafında dolaşıyormuşuz gibi dönerek bitireceğiz ama bakın burada yine içeri doğru bir yöneliş var. Çizginin bu önemli. Bu da başlangıç noktasını gösterecek şekilde bir yöneliş olarak tamamlanmalı. Ve bu arada arkadaşlar derinliğimiz Şuralarda sürekli bazen böyle düzeltmeler yapıyorum. Gözümü rahatsız ediyor çünkü o artık minicik şeyler bile. Siz onları aldırmayın. Ben nihayetinde ortaya çıkan örneğin hani en doğru örnek olması açısından bunu yapıyorum. Yoksa tabii hem konuşarak güzel yazmak çok böyle mümkün değil ama olabildiğince bunu yapmaya çalışıyorum. Evet, burası yükseklik olarak 2 noktalık bir yüksekliğe gelecek arkadaşlar. Bağlantı, bakın bağlantı tam ortadan bölüyor bu yüksekliği. Yani bu da demek oluyor ki bize 2 noktalık bir yükseklik elde etmiş olduğumuzu gösteriyor. Çanağın genişliği söylemiştim. 5 noktalık bir genişlik ve 1 noktalık bir derinliğimiz var. Onu da yine B'deki gibi şu bağlantının altına koyduğumuzda sağlamış oluyoruz. Hafifçe meyilli bir çizgiyle. Evet, kef harfinin tabii kendine mahsus bir sembolik, burada bir mikron bir boru kef gibi düşünebilirsiniz. Şu çizginin tamam hemen altına, bakın bu çizginin hemen altına ve bu alanın ortalarına bir yere başlayacak şekilde koyuyorum kalemimi. Bu parça ise arkadaşlar dışarıda bir yapalım önce. Şöyle sola aşağı doğru hafif kalın ince ama çok uzatmadan küçük bir parçacık bu. Bakın hızlıca bitiriyorum. Kalem kaldırmadan ara çizgisini ama kalemi sonuna doğru hafifçe kaldırırsak şurayı çok kalınca değil de hafif yumuşak incelterek, çünkü sıkışık bir kef olduğunu düşünürsek şurası zaten arkadaşlar üçgen şeklinde olacak. Yani şuradan döndüğümüzde kalemi zaten tamamen kaldırıyoruz. Kalem ucuna geliyoruz. Dönüyoruz ve üçgeni tamamlıyoruz bu kısımda. Evet. Bu şekilde bir kef elde etmiş olduk. Arkadaşlar bu zülfe konusunu ben böyle koyuyorum ama daha sonra sizinle özel bir ders olarak işleyeceğimizden çok detay vermiyorum. Kafanızın karışmasına gerek yok şu aşamada. Zülfeler en son artık meşkin sonuna doğru kolayca öğrenebileceğimiz bir konu. İnşallah tabii. Şöylece burayı da göstermiş olalım. Şimdi lam neydi? Lam da kef gibi ama kef'in farkı derinliğiydi. Yine o zaman buradan başlayalım. 75'te kalemimizi koyalım. Sağa doğru yavaş yavaş acele etmeden geçiş yapalım.
Sonra da toparlayıp incelterek bitirelim. Dikleştirmek suretiyle kalemimizi, bu eliflerin sonunda da bir dikleşme var tabii. Ve şimdi buradan lam derinliğine gidelim. Lamda da arkadaşlar 1,5 nokta derinliğe gideceğiz biliyorsunuz. Kef'te 1 gitmiş idik. Lamda ise 1,5 noktalık bir derinlik var. Burayı da sin, sat çanakları gibi bir derinlik olarak düşünebilirsiniz. O derinliğe doğru iniyorum, dikkat edin. Yani ya da Ra'nın mesela kuyruğu da bu derinliğe doğru iner. Yine toparlıyorum 3, 3,5'lardan sonra dönüş için ve dönüşe başladı. Şurası 3, 3,5 civarı. Dönerken arkadaşlar yine 5 noktalık çanak genişliğini hesaplayıp dönüyorum ve içeri doğru hamlemi tamamlıyorum. Bu arkadaşlar harfin derinliği 2,5 nokta olması gerekiyor. 1,5 nokta derinlik bağlantıdan aşağısı, bir noktada yine bunun üst kısmında kalan parça. Burası 1, burası 1,5. Ve genişlik olarak da 5 nokta şeklinde gösterelim. Evet, yine arkadaşlar bu dönüş başlangıcını gösterecek şekilde, başlangıç açısını gösterecek şekilde dönüyor. Sağa doğru döndürmeyi unutmayın dönüşleri. Evet, burada ortaya çıkan derinlik 2 nokta olarak meşklerde gösteriliyor. Şöyle dışarıdan atalım ki 2 nokta ancak olabilir zaten. Şu şekilde göstermiş olalım. Böylece aslında bildiğimiz çizgiler, elifi biliyoruz. İşte çanaklardan ya da B harfinden çanağı biliyoruz. Böylece kef ve LAM yazılışında göstermiş olduk. Zaten arkadaşlar belli çizgileri kavradıktan sonra kolaylaşıyor yani. Benzer çizgiler çünkü bu benzerlikten faydalanıyoruz ve yazarken bizim oldukça işimize yarıyor. Bundan sonraki dersimizde mim harfinin iki türlü yazılışı var. Onları işleyeceğiz. Onlar biraz tabii dar alanda, yani küçük alanda hareketler olduğu için biraz zorlayabiliyor. Çünkü o vav kafası gibi düşünebilirsiniz. İnsan eli sürekli genişletiyor. Onu dar alanda yapabilmek zaman içerisinde mümkün oluyor. İnşallah başarılı bir meşk yapma şansınız olur sizin de. Evet, bıkmadan, usanmadan sürekli yazın arkadaşlar. Bir gün bir de bakmışsınız gayet güzel bir meşk çıkarmışsınız. Evet, iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın, kolay gelsin.